Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Slither İo adında bir oyun oynayacağız. Bir yılan oyunu. Ondan oynayalım. Arkadaşlar burada kafanızda diyelim ki bir atıldınız, o zaman ölüyorsunuz. Biz herhalde 502. sırada mıyız? 300, 500, ay diyemedim. 500 sırada mıyız? 303. sırada mıyız belli değil. Bir anda önüme çıktı. Ve reklam çıktı hemen. Kapatalım. Tekrar online deneyelim. Hadi oyun dondu arkadaşlar gibi duruyor. Yok, donmamış. Yılan baga mı girdi? Ne oldu yılana? Yılan yalnız uçuyor. Evet, çok hızlı uçuyor yalnız. Şimdi şurada şey var. Geri gidelim. Şurada şey var <laughs> yalnız kelime. İşte, kelime de değil aslında, cümle. Tamam. Şurada yılan var. Değdiremedim. Yılanı kovalayacağım. Yalnız çok şey gidiyor. Akılcı hareketler yapıyor ya adam.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Neyse, gene reklam çıktı ya o. Simülatörün reklamı bu.
Yerlerinizi
Arkadaşlar devam edelim. Ama bu sefer online oynamayalım. Böyle oynayalım. Bak böyle daha rahat. Her tarafta yalnız yılanlarda. Nerede yılan varsa her taraf. Yani beni oraya götürmüşler. Yılan çiftliği.
Heh, tamam. Güzel. Hop. Güzelce yiyelim. Yalnız bayağı büyük bir tane olanı bitirdik. Yedik, ham yaptık. Tamam, şimdi şuna bir etrafına dönelim. Hop. Şunun etrafına. Oha yalnız. İki tanesini patlatıp <laughs> götürüp öldüm. Hop. Hemen buraya toplanır ha. Görünce yani hemen. Toplanırlar buraya. Şimdi de kırmızı almaya çalışalım. Alamadık. Yalnız ben bu oyunda yalnız biraz iyi değilmişim. Onu fark ettim. Hepsi de mavi. Ben de maviyim. Böyle böyle yapınca ne oluyorsa artık şöyle şöyle yapınca. Neyse. İlerlerken çok hızlı oluyor ya. Neyse. Ha böyle ölüyorum ben de. Hop. Dönecektim. Başka bir tanesi denk geldi ya. Sefer de. Şimdi böyle gidelim. Yok. Şunu alamayız. Küçük o. Küçük de yani alırız aslında. Alabiliriz. Şimdi de şu moru mu alsak yoksa gene benim renginden olanı yani turuncu mu alsak? Şimdi, ya ben de hiçbir şey ölmüyorum. Gidiyorum bunu ölüyorum ya. Mantıksız aslında dur. Bu sefer yapacağım. Bu sefer kendime güveniyorum. Öyle gideceğim. Gelince bir tanesi bir taktik yapacağım. Hop. İşte bu. Hop. Ya toplarken hepsi topluyor ki yani. Mesela biz öldürdüğümüzde bizim toplamamız gerekiyor bence mesela. Hırsız bunların hepsi. Hırsız hırsız. Şunlara bak sen ya. Mesela ben düz gidiyorum. Şöyle düz. Hı, tamam. Güzel. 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 Burayı aldık. Güzel. Şöyle alalım. Hop. Hop şurayı da alalım. Her yeri alırım. Güzel.
Tamam, büyüdük gene. Bir tanesini avlayıp sıralamaya girersek çok iyi olur bence. Patlayacağım, patlayacağım ya. Patlayacağım, cidden patlayacağım. Hepsini de öyle yapamıyormuşuz. <laughs> Tamam. Şimdi bir etrafa bakalım. Ve direkt öldürdük. Ya biz öldürüyoruz. Direkt geliyorlar. Bak. Görüyor musunuz? Ya bizimkini yani neyse biz almalıyız ama neyse. Şimdi arkadaşlar tamam. Yine aldık. Tabi gene etrafa dolaşırlar bunlar. Gelirler. Bunu gördün mü? Hepsi. Yani geleceklerini söylemiştim. Taktik yaptı. Taktik yapıyor hepsi. Taktik. Etrafında dönüyorum haber ama bir işe yaramıyor. Bir falan yok. Ben de bu oyunu oynamayalı herkes prolaşmış veya herkes notlaşmış yani olmuş bu oyun. Neyse hepsini toplayalım. Tamam, güzel. Tamam. Tamam. İki tanesinin etrafını sardım. Tamam, biri gitti. <laughs> Etrafını sarıyorum. Kendim ölüyorum ya. Yani ben de bayağı şey oynuyorum yani bu oyunu. Oynamayalı uzun süre oldu tabi. O da doğru. Şimdi şu moru şey yapsak mı, alsak mı acaba? Veya şu pembeyi alsak bizim için daha karlı. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada ben normalde bir araba yarışı çekecektim ama o araba yarışında bir sıkıntı çekti. Ondan sonra bir tane coin çekmeye karar verdim. Onda da sıkıntı oldu. Ben de bunu çekmeye karar verdim de hepsi yani dolaşıyor benim yanımda habere. Habere ölüyorum. Tamam. Şimdi dümdüz gideceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Ama bunlar da çok kaşınıyor. Tamam. Küçük bir şey aldık. Bunu da belki alırız.
Neyse, bunu almaya çalışmayalım. Bu birazcık daha büyük. Tamam. Bu daha küçük. Hı, tamam, aldık. Bu sefer daha uzun yaşadım. Şunu alalım. Ha, yok, şu daha küçük. Önüme neden çıkıyorlarsa artık anlamıyorum. Haber önüme çıkıyorlar hepsi. Ya. Habere de ölünmez. Tamam, düz gideceğim. Ha, böyle ölüyorlar işte. Kocamanlar çok çabuk ölüyor. Küçükler de çok çabuk yaşıyor. Hem ya, yani kocamanları kolayca öldürüyorlar ya. Çok farklı bir şey. Ve diyemedim ben. O da var tabi. Bu oyunu bir 11 dakika falan yapalım bence. Ölecek o. Ben bunun etrafını sararım da yani başkaları da geliyorlar. Sıkıntı burada. Küçük bir tanesini yedim. Ben böyle gideceğim dümdüz. Böyle gideyim. Oh, az daha yiyordu. Şimdi 1, 2, 1, bir tuzağıma düşer. Bir düşer tuzağıma. Dümdüz gidiyorum. Tuzağıma düşmeniz gerekiyor birinizin. Ama bence bu tuzak olmadı. Hiç kimse ölmedi doğru düzgün çünkü. Şimdi. Vazgeçtim. Onları da öldürmek zormuş. Şimdi. Güzel. Güzel aldık. Şimdi böyle almaya devam edelim derken. Hemen şöyle. Tamam. Bunu da yedik. Bunu da yedik. Bir kere daha ölürsem kapatacağım yani. Yani aslında çünkü haber ölüyorum. Ve devamı gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ikinci kanalım da var benim. Bu sefer daha iyi oynadık ha yalnız. Bu sefer de ölecek gibi. Ve bunu derken ölürüm yani, neyse. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Bu kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ikinci kanalıma da bugün çok kötü bir şekilde oynadık. Doğru düzgün hiç kimseyi öldüremedik. Son maçta en iyi oynayışımızdı. Onda da hiç de ölmüyorum bu maçta dedim. Ve gene öldüm. Ve devamını çekerim yüksek ihtimal arkadaşlar. Görüşürüz. İkinci kanalıma da video çekememiştim. Çekeceğim bugün. Görüşürüz. Bay bay.